Merhaba, Çizgi Spot'a hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir ürünümüzle karşınızdayız efendim. Ürünümüz bir adet şarap dolabıdır efendim. Moda tarzındadır efendim. Herhangi bir şey yoktur. İkinci el ama çok temiz bir üründür. Gördüğünüz gibi böyle e, raflarımız var. Bardak kısmı böyle aynı bu şekilde koyulabiliyor. İç kısmı da böyle raf detayı vardır. Ürünümüzün ölçüsü bir otuza, yükseklikte tam bir doksandır efendim. Ve buna benzer de aynı konsept tarzında aynı ağaçtan da masa sandalyemiz vardır. altı adet sandalye ve bir adet de masamız vardır. Bunun ölçüsü bir elliye doksan beştir. bir elli santime doksan beştir ve uzanabiliyor, yani büyüyebiliyor efendim. Masa açılabilir özelliği de vardır. Fiyat bilgisi için bu iki ürün için D M veya WhatsApp iletişim hattından bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca tek masa sandalye verebiliyoruz. Tek de e, bar dolabımızı verebiliyoruz. Yani bilginiz olsun. İyi günler dileriz.